Ülkemiz bu liyakatsiz ellerde yönetilmiyor, oradan oraya savruluyor. Türkiye'nin gül diyarı Isparta ilimize dört gün süreyle elektrik veremediler. Gerekçesini milletimize açıklayamadıkları fahiş zamlarla adeta zulme dönüşen elektrik faturaları milletimizi çarpıyor. Dolar artıyor, akaryakıt fiyatları artıyor, dolar düşüyor, akaryakıt fiyatları yine artıyor. Sebze ve meyve fiyatları arş-ı alaya çıktı. Vatandaş pazara gidemez oldu. Pazarcı tezgahını açamıyor. Vatandaşımız ucuz ekmek kuyruklarında geceleri mehtap seyreder hale geldi. Mutfaklarımızdaki boş tencerelerin tangırtısı ise artık Fizan'dan duyulur oldu. Kaçak saray enflasyon canavarını besleyip büyütüyor. Hayat pahalılığı milletimizi ezip geçiyor. Değerli basın mensupları, Peygamberimiz emanet ehline verilmediğinde kıyameti bekle buyurmuş. Kaçak Saray'ın şahsım yönetiminde geçen üç yıl altı ay yirmi sekiz gün boyunca bu gerçeği her gün yaşayarak gördük. Milletimize kıyameti yaşarken gösterdiler. iki bin yirmi iki Türkiye'sinde Suriye'deki İdlib'e kesintisiz elektrik verenler dört yüz elli bin nüfuslu Isparta'mıza dört gün elektrik veremediler. Bu ülkenin on binlerce köyüne elektrik götüren rahmetli Demirel'in memleketinde dört gün elektriği kestiler. Ay'a gideceğiz diye hava atanlar dört gün boyunca Isparta'ya gidemedi. İdlib'e yaptıkları bahçeli villaları incelemek için Suriye'ye kadar giden atanmış İçişleri Bakanı rahmetli Demirel'in memleketi Isparta'ya gidemedi. Genel Başkan Yardımcılarımız Ahmet Akın, Gülizar Biçer Karaca ve milletvekili arkadaşlarımız bölgedeydi. Ama İstanbul'a İçişleri ve Ulaştırma Bakanlarını apar topar gönderenler Isparta'ya nedense dört gün boyunca tek bir bakan bile göndermedi. İstanbul'da mobese kameralarına hemen ulaşan troller Isparta'da ortada hiç görünmedi. Isparta kaderine terk edildi. Yurt dışında olan Enerji Bakanı dört gün sonra Isparta'da kara yumuşak iniş yaptı. Bir de üstüne hakkınızı helal edin diyerek işin içinden sıyrılmaya kalktı. Sizin zamanınızda mum vardı, gaz lambası vardı diye kendilerinden önceki yönetimlere iftira atan, elektriği biz getirdik biz diye hava atan Kaçak Saray'ın sakini ne dediyse onunla sınandı. Ispartalılar günlerce muma ve gaz lambasına mahkum oldu. Evlerde kombiler çalışmadı. Anneler çocuklarını ısıtmak için ocaklarının dört gözüne de tencereyle su koyup kaynattı. Isparta'da yaşlı, hasta ve bakıma muhtaç yurttaşlarımız perişan oldu.
Isparta'da yaşanan bu zulüm, bu kıyamet, yandaşlara rant dağıtmak amacıyla yapılan enerji dağıtım özelleştirmelerinin çirkin yüzünü de ortaya koydu.